Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz bebek challenge'ımızın ellinci bölümünü çekiyoruz. Şöyle bir kanalıma uğramış. Ah bu kız, ah bu güzel kız, ah bu tatlı kız da kim demiş. Videolarıma da şöyle bir bakmış, tıklamışsanız eğer kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlar bölümünden de ben geldim deyin, biz de diyelim ki hoş geldin. Hadi o zaman daha fazla uzatmadan videomuz gelsin. Bir önceki bölümde toddlerlarımızı böyle geliştirmeye çalışıyorduk. Efendim, e, devam edelim onu yapmaya derken Hira e, Imagination'da ikinci level'a geldi. E, şimdi şu çocuklara bir bakalım. Hira'nın durumlarına bakalım. E, yanlış hatırlamıyorsam çocuklarımızın doğum günü gelmek üzereydi. Bir bakalım. Aynen. Üç tane çocuğumuzun doğum günü gel- geliyor. Larry'nin, Tim'in ve Hira'nın doğum günü geliyor. Bundan dolayı çocukların bir an önce skill'lerini halletmemiz lazım ki doğum günleri gelmeden önce bu çocukları büyütelim. Ee, bir bakalım şimdi Hira hareketiyle imagination'ı kalmış. Potty ile imagination'ı kalmış. Bir de kim dedik? Larry dedik. Ha, Larry biraz e, geriden geliyor. <laughs> Larry bir ufak geri kalmış. E, Hillary'ciğimiz uyuyor. E, Mark'cığımız yemek yapmış. Hemen dolaba koyalım. Ödevlerini vesaire hepsini halletmiş. Evet. Elif de halletmiş. Daisy'ye bakalım. Daisy de halletmiş. Leo da halletmiş. Tamam, güzel. Yani bizim sadece şu toddler'ları halletmemiz gerekiyor. İnşallah Mark'ımız okula gider. A alır, gelir. Ee, ki biz de şey yapalım. Yeni bebek yapalım çünkü aile hanemiz dolu olduğundan ötürü bebiş yapamıyoruz. Hira harekette üçüncü level'a geldi. Ee, şimdi sen potty diyorsun. Şunu da biraz daha oyna. Şunu bir halledelim. Hira hareketini de halletti. Tuvaletini yapıyor. Onun bir tek e, hayal gücü kalmış. Tamam, güzel. Gayet güzel. E, Hillary'ciğimiz hala uyuyor. Yani çok uyandırmaya gerek var mı? Tamam. Tim ikinci level'a geldi. O zaman ne yapalım? Tuvalete yollayalım bir Tim'i. Tim bir gelsin şurada bir tuvaletini yapsın.
Larry hiç mutlu değil. Ho, Larry'nin durumu hiç ama hiç iyi <laughs> değilmiş. Biz Larry'i <laughs> öyle bırakmışız. Kıyamam çocuğuma. Aha, Tim üçüncü level'a geldi. Tim'in hepsi tamam mı? Değil. <laughs> Ee, devam et bakayım biraz daha çocuğum. Ya gerçekten şunları bir temizleyelim bu sırada. Şu çocuğu da bir duşa mı soksak? Bir dakika, nerede bizim banyomuz? Çocuğu bir yıka Hilary. Gerçekten. Hira nereye gidiyorsun? Uyumaya gidiyorsun. Ya çok aşırı uykun yok. Uyumasan da olur. Şurada bir şey kalmamış ya. Şu tabletinden halledelim hadi. Hı. Tamam, şu çocuğu yıkayacağız. Ee, e, iyi. Okul var değil mi? Anam okulu son. Hii. Bugün bu çocuk A aldı aldı. Almadı yandık. Leri duşunu aldıktan sonra yatsın biraz uyusun. Onun bayağı uykusu gelmiş. Ee, Hira biraz daha dayanır ya. Çok bir şey de kalmadı Hira'nın ya. Kaçtayız? seksen üçteyiz. Tamam. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Yap- <laughs> Yapacağım. Çocuğum yatağa yat dedim, yere attın kendini. Sen de bir garipsin ya. Hira devam ediyor. Aha. Hira üçüncü level oldu. Hira'nın hepsi tamam mı? Tamam. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Hira da şuradan yemeğini alsın. Sonra yatsın. Ee, Hilary sen bir şuraya gel. Bir dakika. Çocukları bir karıştırma. Gel sen de yat. Şu robotun falan içini bir boşaltalım. En azından o temiz olsun. Okey. Bunu kim yapmış? Bunu bir satalım. Güzel. Çok güzel. Tamam, Hilary'yi de yatırıyorum. O ayak altından çekilsin. Hira ile Tim şimdi yemek yiyor. Hira'yı yatırırız. Ee, Tim'i biraz daha sanki halledebilir miyiz ya? Yok, çok var. Tamam. Ee, Tim'i de yatırırız. Sabah böyle zihin şeyiyle güzel bir <laughs> şekilde onların o skill'lerini hallederiz. Çocuklar, bebekler de uyandı. Niye uyandınız ya? Ya o aga. Olmaz. <laughs> Olmaz böyle. Sizin Hmm, yokmuş. Mushroom yok mu ya? Aha. Al çocuğum. Şundan bir mushroom ye. Ya gidip insanları uyandırmayın.
Bir saatimiz var çocukların okula gitmesine. Hira'nın zaten her şeyi tamam değil mi? Bir daha <laughs> bakıyorum yanlışlık olmasın. Tamam. Hira tamam. Çocuklar da birazdan okula gidecek. Çocukların, e, güzel düşüncelerle okula gitmesi lazım. Siz niye sabah sabah oyun oynuyorsunuz? Bence, e, diş falan mı fırçalatsak? Dur. Gel dişlerinizi fırçalayın bakayım. İki tane lavabo ne kadar az koymuşum. Ben ne kadar cimrilik yapmışım. Aa, gidin okula. Larry üçüncü seviyeye geldi. Bakalım. Tamam. Potisiyle, e, hayal gücü kaldı. O zaman Larry'yi bir tuvalete, e, yolluyoruz efendim. Çocuğum dişlerini fırçaladın. Sen benim için önemlisin şu an. Sen hemen büyüyüp gitmen lazım. Tamam hadi git okula. Hadi herkes okula. Sen sıkı çalış. Sen de sıkı çalış. Sen niye burada üzgünsün? Çok uykun var. Çünkü uy- uyumadın. Uyandın. Yatamıyorsun. Vay. Vay. O zaman devam et yani. Yapacak bir şey yok. Resim çiz. Oyun oyna, bir şeyler yap. Kadın da üzgün. Herkes üzgün evdeki ya. Herkes bir sıkı çalışsın. Tamam. Bakalım Mark A alıp al, <laughs> Mark A alıp gelebilecek mi? Mark'ın A alması lazım arkadaşlar. A alması lazım. Biz yanlış hatırlamıyorsam bir manita, e, ayarlamıştık kendimize ama kimdi o? Ben gene tabii ki de <laughs> unuttum. Hmm, bir yere not aldım mı acaba? <laughs> Tabii ki de not almamışım. <laughs> Neyse buluruz. Şu A alıp gelsin de yeter ki. Sen niye bu kadar sinirlendin ya? Losing control. Tamam bir duşa falan gir. Bir kendine gel böyle bir, bir rahatla. Hayır biz niye Hira'yı büyütüp bugün onu okula yollamadık ki? Öyle yapsaydık çok iyi olacaktı ya. O da önceden başlamış olacaktı. Şimdi iki gün hafta sonu girecek araya. Ah aklım ah ah. Hira'nın her şeyi tamam değil mi? Bakıyorum bir daha. Ona bir pasta çıkartacağım, onu büyüteceğim ben. Of, çok yanlış yaptık ya.
bir, iki, üç. Ee, erotik geldi. Şunu seçelim. Buradan bunu seçelim. Okeyleyelim. Şunu buzdolabına koyalım hemen. Aa, güzel bir kızsın. Hediyelerimizi de alacağız. Okey. Larry. Wakey wakey. It's time to school. <laughs> Ee, Larry'nin tuvalet. Tuvalet. Kalk bakalım çocuğum. Tim'in sadece imagination'ı kaldı. Tim sen de kalk, bir tuvalete git. Tamam, Hillary yapsın boyasını, badanasını, ne yapıyorsa. Hadi bir daha tuvalete. Bir daha tuvalete. Hadi bitireceğiz bunu. Bunu bugün bitireceğiz. Aha. Mark A aldı. Daisy A aldı. Elif A aldı. Leo A aldı. Mükemmel. <laughs> Mükemmel, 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 mükemmel. Şimdi, şimdi pasta. Pasta. Nerede pasta? Gel buraya. Pastayı koyalım. Gel bakayım Make a wish. Hemen bir dilek dile. Hemen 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 hemen. Hiç, hiç uzatma <laughs> gerek yok. Hemen dileğini dile. Büyü ve git <laughs> ne olur. Tamam.
Wait, yo, whoa.
bir, iki, üç. Çok önemli değil. Tamam. Hemen birthday candle. Hayır, hayır. Pasta yemek yok. Pasta yemek yok. Pastayı yemek yok. Hiç üzülme. Ben sana yemek çıkartırım. Ah, bir daha pasta yaptırmakla uğraştırmayın bana ya. Ah, gel ye şuradan. Tamam. Ee, Elif'e bakıyorum. Elif, all student. Elif gel dilek dile.
Yo, you.
Elif'i de aradan çıkartalım hemen.
Nibahana.
Çok güzel oldu. Ben hepsini alıp geleceğini düşünmemiştim. Şimdi, e, kaç? üç tane child'ımız aynı anda teen oluyor. E, aynı anda evden gidebilme ihtimalleri var ve evimizi mükemmel, e, boşaltacak yani bu olay. Sonra gerçekten çok rahat edeceğiz.
Oh, Hello.
Tamam. Hemen birthday ekle.
Him.
Allah kahretsin, pasta bozuldu ya.
Ugh, ugh, oh, bored.
Allah'ım nefret ediyorum. O zaman bir tane pasta yap. Yapacak bir şey yok, pasta yap çocuğum. Sen ne yaptın? Sen niye yemek yemiyorsun? Ye işte.
Hemen dünyaya gidiyorum. Mark'ı evden yollamak için. Ama bir dakika, Mark'ın, e, şeyleri cebinde mebinde bir şey ne var onun? Şunları bir satalım.
Trapna Pelzo.
Tamam. Mark'ı yolluyorum. Tuttun mu? Hı. Şu pastaya birthday candle. Bu kaçıncı pastam acaba? Şimdi ee, Daisy'ye bakıyorum. Daisy A student. Daisy gel. Dilek dile. Bir şeyler oluyor. Bir sürü bir şeyler oldu. Bir dakika. Ee, communication dört diyor. Şurayı bir temizleyelim.
Sekaloo.
Daisy'yi de büyütelim. Bu çocuk doyurdu mu karnını? Tam git yat.
Uh, from.
Bırak ablanı, çok da önemli değil.
Hopna burpna.
Git yat.
Humble borpna humble.
Sen gel tekrar şuna bir birthday candle. bir, iki, üç. Aha, hırsız oldu bizim çocuk. Hadi bu olsun. Aa, ikiniz de aynı oldunuz lan. Okey. Sen de tamamsın. Ee, sırada bir Leo kaldı. Leo'ya da bakıyorum. Leo da A student. Leo'cum, e, mumları üfler misin canım? bir, iki, üç. Şu olsun. Bu olsun. Tamam.
Wakey.
Sen de tamamsın. Çok güzel. Tuvalete git. Ee, canısı gidip yatar mısın? Tamam. Ev şu an çok... <laughs> Yine bir şeyler oldu eve. Şunu bir satalım. Ee, evet tabii ki de satacağım. Tamam tamam tamam. Bir şeyler bozulmuş. Yenileyelim. Şurayı bir temizle Hilary.
Yishla Snosha.
Şimdi sana bakalım, senin karnın aç. Şuradan bir şuradan ye.
Demise.
Sen bir level'da ikinci seviye, aman bir <laughs> skill'de ikinci level'e gelmen lazımdı. Gelmişsin. Ortalama bir şeyin var. Ödevini de halletmişsin. Şimdi iki gün okula gitmeyecek kimse. Bu bizim için kötü oldu. Şimdi birazcık toddlerlarımızla ilgileneceğiz. Bu çocuğumuz gene buralarda bayılmış kalmış.
Duffma Blarfin.
Yat çocuğum şuraya. Vallahi kaldıracağım. Bir de çocuk bir reset atacağım ona. Hah. Ee, çok az kalmış çünkü ya. Onu da yaptırayım. Kim ödevini bıraktı? Sen bırakmışsın.
Shijitab.
Hadi çocuğum ya. Çok az kaldı. Hadi. Kaçtayız? doksan sekiz.
Hadi Tim. Ah. Tamam, çok güzel. Tim'i de <laughs> Tim'i de büyütüyorum. Tim'i de çıkartıyorum aradan. Bir daha kontrol ediyorum Tim'in skill'lerini. Ee, hepsi okey. Tamam. Hilary'cim. Tim'i büyütür müsün? Tim'i büyüt. Tim. Bir tek Larry kaldı. Ee, Larry uykusunu bayağı aldı. Okey. Ee, kalksın tuvalete girsin Larry. Gel. Ha. Ha kendi gidebiliyor. Tamam. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. Yapabilirim. Başarabilirim. Ee, tit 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 tit. Şu pastayı aslında dolaba değil aile inventory'sine koysam pasta bozulmayacak. Ama ben inatla <laughs> dolaba koyuyorum onu. Bozuluyor. Hemen birthday candle. bir, iki, üç. Ee, hoppa. Aa, motor. Tim'in de çok uykusu gelmiş. Yemekten sonra Tim de yatabilir. Aa, yatak sayımız yetmiyor. iki, dört, beş. dört tane yatağımız var. Yatak alacağız. Yatak alacağız. Yatak yatak. O zaman bence şuna çok gerek yok. Ee, şuraya bir yatak alalım. Herhangi bir şeyimiz var mı bu arada? Burada yok. Tamam. Sen de burada yatarsın. Hadi gidin yatın ya. Ev bir şey olsun. Sen de git yat. Hadi herkes bir yatsın. Tamam, bir tek Larry kaldı. Oh, Larry'ciğim. Şu potini bir yapamadın ya. Bir daha tuvalete git bakayım. Bayağı ilerlemiş. Aa, bebek bebek yapmadık. Bebek yapabiliyoruz. Bizim e, manitamız kim? Bir dakika, manitamı bulmam lazım. Tamam, buldum. Kim olduğunu buldum ama bu saatte biz o adama ulaşamayız diye düşünüyorum. Nerede şu? Şu adam. Şunu bir çağırayım mı? Belki gelir. Bir dakika. Uyuyor mu acaba? Aa, uyuyor. O zaman tamam, uyumaya devam et ileri. Ha? Tamam, yat uyu şimdi hadi. Tamam tamam, kızma, hadi yat uyu. Tamam, şimdi bir dakika. <laughs> Bir dakika, herkes uyandı. Nerede? Heh. Davet edelim. Gelecek mi? Ya hala mı uyuyorsun be adam? Bugün hem seni büyüteceğiz hem yeni bebek <laughs> yapacağız ya. Bugün işimiz çok. Bütün çocuklarımız da evde. Çünkü bugün okul yok. <laughs> Çok güzel. Bence artık uyanmışsındır. Hani değil mi? Davet ediyorum bir daha.
Desmikos Karenzi.
Bakalım.
Bropsa. Spupam. Levite Fredoy Bafala Yadim.
Heh. Güzel geliyormuş. Ay, neden üzgünsün? Of, yandık. Şu adamla ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Action diyeceğim, grup diyeceğim. Ee, bizim yatak odasına geleceğim. Çünkü yatak odasında burada flörtlü şey var. Larry Communication'ını geliştirmene gerek yok Larry'cim. Larry'cim senin onu <laughs> yapmana ihtiyacımız yok. Şimdi, e, şu adamla şöyle bir, e, flörtleşelim. E, woohoo yapabiliyor muyuz? Try for baby. Direkt yani hiç uzatmayacağım ve, e, bebek girişimini yapacağım. İnşallah kabul eder. Adamın adı ne? Daisuke. Daisuke. Hadi. Ha, yapıyorlar. Tamam, bir daha dememe gerek yokmuş. Pardon. Özür dilerim. Ee, Lericim. Canım. Ne yaptın? Imagination'ın hala duruyor çocuğum ya. Oo, çocuklarıma bak be. Oturmuşlar ödev yapıyorlar. Tamam. Şimdi hemen bir kredi kartı ama <laughs> kredi kartı <laughs> şey, e, pregnancy test, hamilelik testi yapalım. Bakalım hamile miyiz? Hamileyiz. Güle güle. <laughs> Seni e, yolluyorum efendim. E, seninle artık bir işim kalmadığına göre. Çok güzel, çok güzel. Tamam, şimdi şurada bir duşa gir Hilary'cim. Ee, Larry'ciğimizin, bir tek Larry'ciğimizin skill'i kaldı. Ben bu bölümü burada, e, bitiriyorum. Bir sonraki bölüm inşallah Larry'ciğimizi de büyüteceğiz ve, e, işimize bakacağız. Yeni bebeğimiz de yolda. E, umarım yeni bebek gelmeden de şu teenlerimizden kurtuluruz. Böyle evimiz biraz daha boşalır diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.